Prostat bezinin vücudumuzda ne gibi bir rolü var? İyi huylu prostat büyümesi nedir? Prostat enfeksiyonları neden ortaya çıkar? Prostat kanseri nasıl oluşur? Kanserin tanısı nasıl konulur? Prostat kanserinin tedavi yöntemi nelerdir? Hangi ameliyat yöntemleri kullanılır? Ameliyattan sonra hastalar nelere dikkat etmeli? Tüm bu soruların cevapları ve daha fazlası şimdi Gündem Sağlık'ta.
Evet, programımızın ilk bölümünde Ankara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Sümer Baltacı ile prostat kanserini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, açıkçası özellikle yaşla birlikte artan ve yaşla birlikte de risk boyutları daha da e, yükselen bir e, hastalık türü ve erkeklerin yaşadığı bir rahatsızlık. E, öncelikle prostat üzerinden e, konuşmak gerekirse nedir? Prostatın nasıl bir rolü vardır vücudumuzda?
Prostat bezi aslında erkek e, genital sistemiyle ilgili bir bez. Normalde bütün erkeklerde var olan e, bir bez. E, ana fonksiyonu da aslında idrar yolu enfeksiyonlarını önleyici bir bariyer oluşturması prostatın kendisinin. İkinci önemli fonksiyonu ise e, özellikle çocuk sahibi olmak arzusunda olunduğunda döllenmeye, yani fertilizasyona katkı sağlıyor. Bunu sağlarken de erkek menisinin içerisinde bulunan sperm hücrelerinin rahat hareket edebilmesini sağlayıcı bir madde var prostat bezinin salgısında. Böyle bir katkısı oluyor.
Şimdi yaştan bahsediyoruz. Ee, özellikle işte altmış beş yaş ve elli yaş üzerinden de e, tanılardan da bahsedeceğiz. E, daha genç yaşlarda risk olarak görebildiğimiz bir tablo söz konusu olabilir mi? Yani mesela otuz yaşlarda belirtiler olabiliyor mu?
Prostat kanseri sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında yaş ilerledikçe artan oranda gördüğümüz bir kanser cinsi. Genç yaş diyebileceğimiz otuzlu yaşlarda aslında kanser muhtemelen başlıyor ama o dönemde hastanın herhangi bir şikayetinin olmaması ve o dönemdeki kanserlerin de belki tedavi edilme kriterlerini taşımayan tipte kanser olması nedeniyle genelde daha ileri yaşlarda prostat kanseri tanısını koyuyoruz biz hastalarımızda ve hastalarda yaş arttıkça bu risk de artıyor. Zaten prostat kanserinin gelişimiyle ilgili baktığımız zaman en önemli risk faktörü, bizim önleyemediğimiz daha doğrusu risk faktörü yaşlanma açıkçası bir tanesi bu. Bir diğeri ise e, Birinci derece akrabalarda, özellikle babada ya da amcada e, prostat kanseri olması kişinin prostat kanserine yakalanma riskini artıran bir faktör. Bu şu açıdan önemli olabilir. Akraba, birinci derece akrabalarda olan kanserler, o, ki, o kişilerin yakınları kendilerini daha erken yaşta e, bu açıdan taratmalarını biz tavsiye ediyoruz. Yani kırklı yaşlarda bu erkeklerin e, prostat kanseri açısından taranmasını daha fazla öneriyoruz. Böyle ailesel yatkınlığı olan ailelerin erkeklerinde.
Tabii bu da rakamlar da vermek gerekirse tabii ürkütmek ya da e, belki de bu noktada e, insanları telaşlandırmak doğru olmayabilir ama e, birinci derece yakınlarda e, iki kişi varsa bu beş ya da on kat daha artıyor demek çok ciddi bir rakam aslında.
Kesinlikle dediğiniz gibi, yani birinci derece bir akrabada olması kabaca riski en az iki kat artırıyor. Ama iki ya da daha fazla birinci derece akrabada eğer prostat kanseri varsa risk beş ila on bir kat daha artıyor.
Tablo olarak baktığımız zaman Türkiye'de, işte dünyada özellikle bazı ırki anlamda da farklılıklar olduğunu biliyoruz. Türkiye'deki tabloya baktığımız zaman bölgesel bir ayrım var mı? Nasıl bir tablo var?
Aslında müsaade ederseniz önce dünya genelinden çok kısaca bir iki şey vereyim, bilgi vereyim. Erkeklerde Amerika ve Avrupa'da en sık rastlanan kanser prostat kanseri. Bizim ülkemizde de ikinci en sık rastlanan kanser erkeklerde prostat kanseri. Birinci akciğer bizde, ikinci prostat kanseri. Bu bizim ülkemizde bizim derneğimiz, Üroonkoloji Derneği'nin yaptığı bir epidemiolojik çalışma iki bin on yılında yedi bölgemizdeki on iki farklı ili taradık. Bir yıl boyunca yeni tanı alan prostat kanserler adına. Bizim ülkemizdeki görülme sıklığı yüz binde otuz beş. Bu da diğer Avrupa ülkeleriyle aşağı yukarı aynı orana sahibiz diyebilirim.
Şimdi e, özellikle boyun uzun olması ya da işte e, yani farklı tabii etkenler de olabiliyor. İşte kilo problemi ya da farklı e, mesela beslenme düzeylerindeki e, mesela sigara olabilir, alkol olabilir ya da başka şeyler.
Değişik.
Bu noktada neler etkili olabiliyor?
Bizim bilebildiğimiz beslenme adına en önemli şeylerden birisi aşırı yağlı gıdalarla beslenmenin prostat kanser riskini artırabileceğini biliyoruz. Bu nedenle hakikaten aşırı yağlı gıdalarla beslenmekten uzak durulması bizim açımızdan son derece önem arz ediyor. Onun dışında bazı beslenme ile ilgili bir takım maddeleri veya yiyecekleri daha fazla tüketin ya da az tüketin. Bu konudaki çalışmalar aslında bunların çok da prostat kanseri gelişimini etkilemediğini gösterdi. En önemli açıkçası beslenme açısından önerimiz bizim hani kalp ya da diğer sistemler adına nasıl sağlıklı besleniyoruz? Sağlıklı beslenmek. Yani mümkün olduğunca e, kardiyak açıdan da, yani kalp açısından da sağlığımıza nelere dikkat etmemiz gerekiyorsa bir yerde prostat açısından da o, o konuda e, aynı önlemleri, aynı tedbirleri alarak gıdamıza da o şekilde dikkat etmemiz gerekiyor.
Şimdi belirtilere gelmek gerekirse e, neler yaşıyor? Yani bir kişi e, evinde ya da herhangi bir ortamda bu e, anlamda ne gibi sıkıntılar yaşıyor ve e, evet böyle bir risk var diyebiliyor.
Hı hı.
E, şöyle aslına bakarsanız prostat kanserine özel, yani bu ah, prostat kanseri dedirtecek bize genel bir belirteç yok. Belirli bir şikayet yok aslında. Genelde hastalar idrar yapma problemleriyle, ki bu zaten iyi huylu büyüme, iyi huylu prostat büyümesi olan hastalarımıza da sıkça gördüğümüz bir tablo. Yani gece idrara kalkma, gündüz sık idrara gitme, bazen idrarı tuvalete yetiştirmekte sıkıntı çekme, idrarın e, atımında yavaşlama, hızında yavaşlama, çapında küçülme, kesik kesik idrar yapma gibi genel e, prostat büyümesiyle açıkçası diye söyleyebileceğim şikayetler ortaya koyuyor. Ama prostat kanserinin daha ileri aşamalarında maalesef eğer erken tanı koyamadıysak hastamıza, bu takdirde kemiklere sıçrayıp kemiklerde bir takım ağrılar, belde, sırtta bir takım ağrılar e, yaratabiliyor prostat kanseri ya da vücudun diğer organlarına, örneğin karaciğer ya da akciğer gibi organlarına yayılarak bu organların çalışmalarını, fonksiyonlarını olumsuz yönde etkileyip bunlara ait şikayetlerle hastalar bizim karşımıza gelebiliyorlar.
Tanı sürecine geçersek Sümer Hocam, e, neler yapılıyor? Şimdi P S A testi var, işte e, makattan yapılan bir e, uygulama var, e, kontrol sistemi var.
Hı hı.
Bu anlamda neler yapılıyor? Hangi sistemler uygulanıyor?
Bir kere e, bir e, özellikle bizim polikliniğimiz, yani üroloji polikliniğine müracaat eden idrar yolları şikayeti olan e, elli yaş ve üzeri her erkekte mutlaka bizim yapmamız veya yaptığımız bir takım tetkikler, gerek muayene ve gerekse kan tetkikleri var. Bunların başında da muayene olarak parmakla e, rektal muayene diyoruz. Onun yapılması ilk yapılması gereken şey. Çünkü e, doktor bu muayenede başka değerler ne olursa olsun, başka veriler ne olursa olsun, eğer şüpheli bir durum söz konusu olduğuna karar verecek olursa buna yönelik olarak yapılması gereken şey gene prostat biyopsisi oluyor. Bir diğer e, tanıya götüren yollardan birisi sizin de ifade ettiğiniz gibi P S A dediğimiz kanda bakılan bir e, kan tetkiki aslında. Prostata özgü bir e, belirteç P S A dediğimiz tetkik. Bunun da belirli kriterlere göre yüksek olduğunu o hasta için düşündüğümüz durumlarda muayene bulgusu bu sefer ne olursa olsun gene biyopsi yaparak ancak e, tanıyı koyabiliyoruz. Burada dolayısıyla ana tanı yöntemimiz maalesef şu an için biyopsi. Biraz invaziv bir işlem. Yani biraz hastaya açıkçası zahmetli bir işlem ama bütün dünyada bugün için uygulanacak tanı yöntemi bu ve bunun gerekli kıldığı iki durumda demin ifade ettiğim gibi ya P S A yüksekliği veya parmakla muayenede elimize şüphe ettiren kanserden bir muayene bulgusunun gelmiş olması. Ondan sonra biz tabii ki e, bazı tetkikleri de gerekiyorsa ilave edip ondan sonrasında e, Prostattan ultrason eşliğinde iğne ile örnek alıp bunu patolojiye göndererek tanıyı var mı yok mu tanısını hem de ne özelliklere sahip olduğunu e, tanısını koyabiliyoruz.
P S A'da değer olarak e, dördün üzerinde ya da işte onun üzerinde olması ya da işte dört on aralığı ve aşağısı olarak değerlendirirsek nasıl bir e, değerlendirme yapılabilir bu konuyla ilgili?
Evet, bunu hastalarımızın çoğunluğun aslında sorduğu bir soru gerçekten. Teşekkür ederim bu soru için. Aslında e, demin biraz ifade ettim. P S A prostata özgü bir şey. Prostat kanserine özgü bir belirteç değil. Dolayısıyla normal değerler olarak laboratuvar değerleri sıfır ila dört nanogram bölü desilitre. dördün üzerine çıktığında hani biz hekimleri çok kolaylaştırırdı aslında. Keşke hani dördün üzerindeki herkeste kanser var diyebilsek, bizi çok rahatlatır tanı koymak adına.
Keşke.
Ama öyle değil. dördün üzerine çıktığı durumlarda ihtimal artıyor. Ee, ama bu böyle anormal artışlar değil. Örnek verecek olursam P S A'sı dört ile on aralığında olan bir kişide biyopsi yaptığınızda yüzde kırk ila yüzde otuz ila kırk oranında tümöre rastlayabilirsiniz. Ama öte yandan yüzde bu altmış ila yetmiş oranında tümöre rastlamayacağınızın da göstergesidir. Dolayısıyla P S A bize her zaman çok iyi şeyi söylemiyor. Öte yandan P S A'nın dördün altında olduğu durumlarda da bazı durumlarda biyopsi yapmak gerektiğinde çok ciddi oranlarda, örneğin üç ila dört aralığında biyopsi yaptığınızda yüzde yirmi beşlere yaklaşan oranlarda tümör tespit etme ihtimaliniz var. Dolayısıyla P S A hani şu değer şöyleyse bu kesin böyle midir? Öyle bir şey diyemiyoruz. Burada hekimin değerlendirimi, açıkçası üroloğun değerlendirimi karar verme, biyopsi yapıp yapmama kararını verme konusunda çok önem arz ediyor. Bu nedenle hani benim P S A'm şöyle, e, bu yüksek bir acaba kanser mi? Yani onları bence e, hakikaten iyi bir değerlendirim sonrasında e, karar kılmak gereken durumlar.
Tedavi süreçlerinde de farklı tedavi yöntemleri uygulanabiliyor. İşte açık ve kapalı ameliyat yöntemleri var. Farklı yöntemlerden de bahsediyoruz. E, Neyi daha çok tercih ediyorsunuz bu operasyonlar sırasında?
Aslında e, hani ben üroloğum, e, bizler ameliyat yapmayı seven insanlarız ama bugün için çok önemli bir gerçek var. Bunu göz ardı etmiyoruz bizler ürolog olarak. O da ne? Bugün tespit ettiğimiz kanserlerin önemli bir bölümü aslında klinik olarak tespit etmeyi istemediğimiz kanserler. Çünkü bunlar hiçbir zaman o kişinin yaşamına mal olabilecek kanserler olmayabiliyor. Bu nedenle P S A değerleri ve biyopsi kararını verirken biz bunları göz önünde bulunduruyoruz. Hastaya gerekmedikçe biyopsi yapmamayı arzu ediyoruz. Örneğin eğer
O süreci açalım mı hocam? Yani o biyopsiden kastettiğiniz teknik olarak o yöntemi ifade edebilir miyiz?
tabii ki bu makattan ultrason eşliğinde iğne ile alınan e, örnekler e, son yıllarda, son özellikle dört yıldır bu konuda da bir takım gelişmeler var. Özellikle Prostata yönelik M R'ın çok fazla bir atılım yaptığını görüyoruz bu alanda. Dolayısıyla biz de hangi noktalardan aslında biyopsiyi almamızın daha tanı koydurucu olacağını ve bu alınan parçalarda çıkan tümörlerin de gerçekten tedavi edilmesi gereken ihtimali yüksek olan tümörler olduğunu belirleme adına prostatın M R'ı bu konuda bize çok ciddi bilgi veriyor. Ee, ama sonuçta gene biyopsi almak ve tanıyı ancak öyle koymak söz konusu. Tanıyı koyduktan sonra demin söylediğiniz gibi yani tedavi sürecine geldiğimizde biz e, bazı tümörleri, bazı özelliklere sahip tümörleri artık bugün tedavi etmiyoruz. Ve bunu hastaya izah etmekte de aslında zorlanıyoruz bir miktar. Hasta diyor ki ya bende tümör var diyorsunuz ama tedavi vermiyorsunuz. Evet. Çünkü bu tümörler gösterilmiş ki özellikle bazıları, bunlar on beş yirmi yıl hiçbir şey yapmasanız dahi bu hastanın hiçbir şekilde yaşamına mal olmayacak bir tümör. Biz aslında bunları tekrar ediyorum tespit etmeyi sevmiyoruz, istemiyoruz da. Ee, ama bunu tespit ettikten sonra hasta eğer buna ikna olursa bu durumda bizim aktif izlem dediğimiz hastayı belirli aralıklarla kontrollere çağırarak bir izlem protokolü gerçekten bugün dünyada en fazla önerilen yaklaşımlardan birisi. Yani bunun dışında eğer hastalığın gene hast-, organa sınırlı, yani prostata sınırlı olduğunu düşünüyorsak bu sefer alternatiflerden bir tanesi tedavi yöntemi olarak sizin de ifade ettiğiniz ameliyat yöntemi. Burada çeşitli ameliyat teknikleri kullanabiliyoruz. Bunlar arasında açık cerrahi, laparoskopik cerrahi, robotik cerrahi gibi yöntemler var. Bunları her hekim hastasına uygun şekilde elinde var olan imkanlar çerçevesinde gerçekleri de ve tekniklerin de yan etkilerini de hastasına bilinçli bir şekilde anlatarak seçip hastasıyla tartışarak ona karar verebiliyor. Gene E, bu aşamada yani prostatın dışına yayılmadığını düşündüğümüz durumlardaki alternatif tedavi yöntemlerinden bir tanesi de radyoterapi. Bunu da göz ardı etmememiz lazım. E, radyoterapi de özellikle son yıllarda tekniklerin, cerrah, e, cihazların uygulanırlığının ve etkinliğinin artmasıyla beraber gene lokalize dediğimiz organa sınırlı prostat kanserinde oldukça efektif olarak bazı durumlarda kullanılan tedavi yöntemlerinden bir diğeri. Önemli bir takım gelişmeler daha var bu prostat kanserinin o alandaki, o noktadaki tedavisi yönünde. Hedefe yönelik olarak, olarak yapılan tedaviler. Bunlarda da sadece o bölgeyi biz fokal olarak tedavi etme diyoruz buna. E, tümörü tespit edebiliyorsunuz. Bu demin bahsettiğim M R yöntemiyle belli noktaları tespit ediyorsunuz ve buralara yönelik olarak bir takım fokal tedaviler geliştiriliyor. Henüz bunlar yaygınlık açısından dünyada çok yaygın hale gelmiş değil. Bu konuda ama ciddi gelişmelerin var olduğunu bizler izliyoruz e, ürologlar olarak ve kendimize bunları yakın gelecekte muhtemelen uygulama şansı bulabileceğimizi de e, düşünüyoruz. Ama bu gelişmeleri de göz ardı edemiyoruz tabii ki. Biz de bu bilimsel gelişmelere iştirak ediyoruz da, katılıyoruz da, izliyoruz da.
Hocam şimdi evrelerden de bahsediyoruz. Gerçi zaten söylemiştiniz, yani sürecin getirdiği noktaya göre ameliyat yapılıyor ya da cerrahi müdahale yapılıyor ama evre süreçlerine baktığımız zaman birinci işte ikinci evrelerde yapılan ve son evre dediğimiz işte noktada ne yapılması gerekiyor? Nasıl bir cerrahi operasyon yapılması gerekiyor?
Hı hı.
Özellikle herhalde üçüncü evrede bir cerrah.
Evet, yani özellikle bir ve ikinci evre bizim cerrahi olarak çok fazla etkin olduğumuz evreler ki bu bir ve iki dediğimizde genelde prostatın dışına çıkmadığını düşündüğümüz durumlar cerrahi açısından gerçekten çok iyi sonuçlar elde edebildiğimiz, yüzde doksanların üzerinde bu hastalıktan kurtarma şansı sağlayabildiğimiz evreler oluyor. Prostatın dışarısına biraz uzandığını ama gene de o alanda sınırlı olduğunu durum olduğunu düşündüğümüz durumlarda da özellikle genç bireylerde gene biz ameliyatı öncelikli olarak öneriyoruz hastalarımıza. Buradaki alternatiflerinden bir tanesi de radyoterapi ile beraber hormon tedavisinin birlikte kullanılması da bir diğer alternatif. Ee, ama eğer...
Sümer Hocam isterseniz kusura bakmayın sözünü kesiyorum.
Rica ederim.
Ee, Afyon'dan Yaşar Göktürk arıyor. Ee, buyurun Yaşar Bey. Yaşar Bey buyurun.
İyi günler, iyi çalışmalar.
Teşekkürler, sağ olun. Buyurun sorunuzu alalım.
Hocam ben e, iki bin on dört Nisan ayında e, bir yıl önce ameliyat oldum. E, şimdi tanziyi azaldı. Bir de yine saat başı yine idrara gidiyorum. E, bir de ameliyat yerim sü- sürekli üşüyor. Ne kadar kat kat giydiysem de üşüyor. Ne yapmam lazım? Doktoruma gidiyorum. Bu zamana yayılması lazım diyor. Isparta'da oldum. Devlet hastanesinde.
Evet.
Hocam var mıdır sorunuz Yaşar Bey?
Ee, yani prostat açısından e, kansere yönelik bir ameliyat mı oldunuz yoksa iyi huylu prostat büyümesi nedeniyle mi bir ameliyat oldunuz?
İyi huylu e, oldu. Prostat çıkmadı şeyde, yapılan şeyde.
Anladım. Kapalı bir ameliyat oldunuz herhalde.
Evet, evet.
Anladım, anladım. Tamam.
Evet.
Ee, şöyle yani bu tür e, iyi huylu prostat büyümelerinde bizim kapalı e, tedavi yöntemi dediğimiz idrar kanalının ağzından girerek endoskopik olarak yaptığımız cerrahi bir işlem e, söz konusu. Bu ya lazer yöntemiyle olabiliyor, buharlaştırma şeklinde prostatı o bölgesini açıp rahat idrar yapacak kanalı sağlayabiliyoruz. Veya e, kapalı ameliyatla o bölgeyi e, kazıyarak o kanalı açmaya çalışıyoruz. Bu tür ameliyatlardan sonra bu şikayetler, yani tazyiğin azalması durumu genellikle kanalda bir yerde bir darlığı düşündürtüyor. Dolayısıyla hastamızın da kanalda böyle bir darlığı var mı yok mu diye bizim ürolog meslektaşımızla e, irtibata geçmesi sanıyorum doğru olacaktır.
Hocam kusura bakmayın sözünüzü kesmek zorunda kaldım.
Doğru hocam.
Ee, üçüncü evre ve diğer evrelerden de bahsedersek bir de kemiğe yayılımdan bahsediyoruz. İşte o sürecin e, O noktaya gelmesinin nedeni nedir?
Hı hı.
Nasıl ortaya çıkar?
E, kemiğe kadar e, uzanan bir prostat kanseri, kemiğe kadar sıçramış bir prostat kanseri maalesef hastalarımızın e, birazcık şikayetlerini ihmal etmelerinden ve o şikayetleri önemsememelerinden e, kaynaklanabiliyor. Şöyle ki işte belim tutuldu ya da sırtımda şöyle bir yük taşımıştım, bel fıtığımı falan gibi şikayetler olduğunu e, ve bunlar için fizik tedavi aldıklarını uyguluyorlar. Muhtemelen yani bizim gözlemimiz daha doğrusu bunların kendi şikayetlerini hekime gitmeden çözme gayreti içerisinde olmalarıyla te, tanı koymakta çok geç kalınan hastalar olarak görüyoruz. Ama bu aşamada bile günümüzde artık tedavi yöntemleri oldukça giderek alternatif olarak da arttı. Şöyle ki bunlarda uyguladığımız ana tedavi şekli bin dokuz yüz kırklı yıllardan beri erkeklik hormonunu baskılayıcı bir tedavi ya e, testislere yönelik olarak onların alınmasıyla ilgili bir cerrahi işlem ya da bunu her üç ayda bir tekrarlanan iğnelerle bu etkinliği gösteren iğne ile bu fonksiyonu yerine getirebiliyorduk. Ama son iki yıl önce yapılan bir takım çalışmalar ve güncel bazı çalışmalar sonucunda da kemiğe yayılmış böyle tümörlerin önemli bir bölümünde bu hormonal tedavi dediğimiz erkeklik hormonunu baskılayıcı tedavinin yanına bir kemoterapinin de birlikte ilave edilmesinin daha da avantajlı olduğunu gördük. Bundan sonrasında hastalık en azından belli bir cevap oluşturuyor. Bazen bu iki yıl, bazen çok daha uzun yıllar devam edebiliyor ama en az kabaca iki yıl bu tedaviyle yanıt elde edebiliyoruz. Ondan sonrasında da bundan yedi sekiz yıl öncesinde olmayan, elimizde gerçekten etkinliği gösterilmiş, yaşam süresini her birinin en azından iki yıla yakın süreyle uzattığını bildiğimiz bir takım daha ilaçlar günümüzde artık kullanılmaya başlandı son yedi sekiz yıldan beri ve bunlar da gerçekten bizim hastalığa karşı mücadele şansımızı, başarı şansımızı artıran ilaçlar olarak karşımızda duruyor.
Şimdi hayatımızı ya da hayatını kaybetmeye doğru giden bir süreç de olabiliyor biliyorsunuz bu konuyla ilgili. E, tekrarlama noktasında da mesela yapılan operasyona rağmen tekrarlama noktasında da e, nasıl bir tablo görebiliyoruz? Böyle bir ihtimal e, hangi durumlarda olabiliyor?
Evet, e, bu da bence son derece önemli. Teşekkür ederim bu soru için de Erden Bey. Şöyle, prostat kanseri ameliyatı yaptıktan sonra hastalar özellikle organa sınırlı çıktığında ya da patolojiniz iyi çıktı, yani iyi derken hani tümörü temizlediğimizi düşünüyoruz dediğimizde dahi e, benim en önemli tavsiyem hastaların hekimlerinin kontrolünden bundan sonra da çıkmamaları. Özellikle ilk beş yıl içerisinde son derece önemli. Çünkü eğer bu hastalığın erken dönem içerisinde e, tekrar ettiğini veya hastalığın nüksettiğini düşünecek bulgu varsa, ki bunun en önemli belirteci P S A dediğimiz kan tahlilinde yavaş yavaş yükselme eğiliminin olmasıdır. Bu daha başlangıç aşamasında yakalanırsa E, radyoterapi bu devrede de e, çok önemli bir silah, tedavi etkinliği son derece yüksek bir silah olarak bu aşamada da ilave olarak kullanılabilir ve günümüzde biz hastalarımızı bu nedenle takiplerde e, bizden kaçmamalarını, düzenli kontrollerine gelmelerini şiddetle öneriyoruz. Böyle çünkü erken yakalayıp P S A'daki erken yükselmede ne kadar erken bir radyoterapi verebilirsek o, o durumdaki tedavi başarı şansımız da o denli artıyor. Ana tedavi açıkçası bu cerrahi sonrası nükslerde e, o bölgede olduğunu düşünüyorsak e, radyoterapi, ama başka yerlerde hani kemikte ya da diğer organlarda olduğunu düşünüyorsak demin söylediğim tedavi diye erkeklik hormonunu baskılayıcı hormon tedavisi ve birlikte veya e, kemoterapiyi kullanmak gerekiyor.
Bu P S A değerleri hangi aralıklarla ölçülüyor hocam? Yani şimdi evet değer diyelim yüksek çıktı ama işte belli bir süre sonra e, tekrardan değerin düşmesi kendisi ya da doğrudan düşme şansı var mı?
E, yani eğer hiç ameliyat olmamış birisinden bahsedeceksek, hiç ameliyat olmamış bir insanda P S A, tek bir P S A değerine bakarak bizler genelde bir karar vermiyoruz.
Evet evet aynı. Hiç ama.
E, çünkü P S A başka nedenlere bağlı olarak da yükselebilen bir e, belirteç. Maalesef demin söylediğim gibi prostat kanserine özgü bir belirteç değil. Enfeksiyonda yükselebiliyor, iyi huylu büyümede yükselebiliyor. O nedenle hasta bazında bunu değerlendirip eğer enfeksiyon düşünüyorsak ve bunu gösterdiysek mutlaka önce enfeksiyonu uygun antibiyotik tedavisiyle tedavi edip düşüp düşmediğine, P S A'nın istediğimiz üzere inip inmediğine kontrol etmemiz gerekiyor. Ama buna rağmen hala P S A aynı düzeylerde devam ediyorsa ya da başka faktörleri gösteremiyorsak o zaman daha önce de ifade ettiğim gibi prostattan iğne ile biyopsi almak maalesef gereken durum oluyor.
Sümer hocam bir telefonumuz daha var. Ee, Ayşe Şenoğlu Mersin'den arıyor. Ayşe Hanım buyurun.
Ee, iyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, hocam, ben hocama e, bir iki sorum olacaktı. Ee, benim, e, benim hocam, eşim yani, yani canlı yayın olduğu için heyecanlanıyorum, kusura bakmayın.
Buyurun, dinliyoruz sizi Ayşe Hanım. Kısaca buyurun. Estağfurullah, buyurun, rahat olun, buyurun.
Ee, yani bir sene önce idrarını kanamalı yapıyordu. Sonra işte bir doktorlara gitti falan, o idrarın da kanaması geçti. E, fakat şimdi e, menisinden kan geliyor. Yani e, şey yaptığı zaman, hani karı koca olduğu zaman diyeyim. Yani kanama oluyor, menisi
Evet.
Evet.
kanamalı oluyor. O neden oluyor acaba? Burada gitti iki üç doktora. E, bir şey olmaz dediler. E, ne yapmamız lazım?
Evet. Bu, bu şikayet başlayabilir miyim?
Tabii tabii buyurun hocam.
Ee, öncelikle geçmiş olsun. Ee, bu şekilde meni ile beraber kan gelmesi Pek çok nedene bağlı olabilir ama güncel olarak en sık gördüğümüz neden bu prostat bezinin iltihapları veya onun hemen yanında bir başka bez daha vardır, veziküla seminalis dediğimiz, oradaki bezlerin genelde iltihaplarından olabilir. Bunun bir kere ayrıştırılması lazım. Çok az oranda görülse de bazen menide kan gelmesi, gelmesi de bir prostat kanserinin işareti olabilir, belirteci olabilir. Ee, veya daha önceki yıllarda geçirilmiş bir tüberküloz, verem e, öyküsü varsa bunun geç sekeli diyoruz, geç e, belirteci olarak o bölgede yerleşmiş bir e, vereme ait bazen bulgular olabilir.
Evet. Evet.
Bazen de kan sulandırıcı kullanan e, bireylerde de bunu görmek mümkün olabiliyor. Bu nedenlerin hekim tarafından değerlendirilip ayrıştırılması gerekiyor.
Sümer Hocam çok teşekkürler katkılarınız için. Sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.